Oo, Niloya, Tinky, Barbie'ler, havuz size mi kaldı? Kızlar, hem renkli toplar hem de su dolu bir havuzun içindesiniz bugün. Elif nerede? Elif çıktı çıktı. Elif'in her tarafı ıslandı. Su şakaları yaptı kendi kendine. O yüzden çıktı. Elif, Elif üşümüş. O yüzden çıkmış kızlar. Tinky, bak şimdi suyun altından nasıl gittiğimi göstereyim mi sana? Oo, süper. Ben de yapabiliyorum. Ay, ne kadar güzel yüzüyorsunuz. Tabii ki ben de yapacağım. Harikasınız Niloya. Ben de yapabiliyorum. Öğretti Elif bize. Hatta yüzüstü de yapabiliyorum ben. Ay. Süpersiniz kızlar. Aa, sen neden mayonu giymedin? Ben hazırlıksız yakalandım ama boş ver mayoyu, elbiseyle girmek de zevkli. Bakın, ay sen daha güzel yüzdün kızlardan. Evet. Hepimiz öğrendik. Gel bakalım, takla da atabiliyor musunuz? Ay, kafamı da tutamıyorum. Hoppa, buradayız.
Yok.
Ay, Elif de bizi yandan seyrediyor biliyor musunuz? Çok üşüdü o. Bir, iki, üç. Yaşasın. Aa, Chelsea de buradaymış ya. Onu hiç görmedim. Chelsea, hadi bakalım sen de göstersene bize. Şimdi bak böyle çıkıyorum. Hop, ay çok zevkli. Ay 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 Barbie, saçlarına dikkat eder misin lütfen? Ay gözüme geldi. Ay boğuluyordum boğuluyordum. Hayır boğulmazsın. Ay çok güzel öğrenmişsin. Eve gitmiştim ya, orada öğrendim. Harika. Top oynayalım mı kızlar? Hadi bakalım top oynayalım. Elif de bakar mısınız? Elif suya eteğiyle girmiş. Üşüdüm diyordu. Aa, Elif'in kıyafetleri yine mi ıslandı? Olamaz. Aa, kim geldi? Havuza yeni bir arkadaş mı geldi? Olabilir mi? Olabilir bence de. Hadi bakalım biz kapıyı açalım. Siz de havuza devam edin oyunuza. Hadi Elif. Hadi kızlardan birini al bakalım. Ay, havuzda çok zevkli oluyor kızlar top oynamak.
Ay balık. Ya bu kostümü de nereden aldın sen? Bunu bir dahakine ben giyeceğim. Ben deniz kızı olmak istiyorum.
Ben, ben. Benim benim de var.
Evet, Elif'in de varmış. Ay şöyle suyun topların altına mı girsek? Ay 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 süper. Aa o ne? Chelsea. Ayakkabıyla havuza mı girilir? İnanmıyorum sana. Ayakkabının teki nerede? Ay diğeri burada ama tekini bulamıyoruz. Bilmiyorum ki. Suyu görünce kendimi atıverdim hemen suyun içine. Ay çok zevkliymiş. Ay gözükmüyorsun topların içinden. Evet. Elif hadi bul bakalım ayakkabısını Chelsea'nin. Ay renkli toplar da var. Bunlar nasıl bulacak? Aa evet bulduk. Hadi onu da kenara koyalım. Kızlar. Evet. Niloya. Ay çok harikaymış. Evet, şimdi <laughs> şemsiyesini tutacak herhalde. Niloya. Güneşten şöyle bakalım. Evet. Güneşlenelim. Elif'in sürprizi sabah sabah görüyor musun? Ne işler yapıyor bu kız? Ay o bir türlü buraya sığamadı ki. Şemsiyeyle başı belada. Evet şöyle yapalım. Hı. Ben tutayım kızlarla sen oyna, tamam mı? Gözüne su kaçtı Elif'in herhalde. Kızları yüzdürsene bak. Topların altından nasıl yüzecekler? Aa, Elif kendi yüzmek istiyor bak şimdi topların altında. Nasıl yüzüyorsun Elif? Uzun zamandır renkli toplar yoktu değil mi havuzumuzun içinde? Bugün onları da dahil ettik. Ama hepiniz duruyorsunuz. Ne oldu kızlar size? Havuz havuz dediniz. Havuza geldiniz hepiniz. Bir duruldunuz. Ay Elif her yeri sıçratmaya başladı. Elif şurada bak mesela tabancam var. Bak beni ıslatıyor bu kız yine ya. Beni ıslatma Elif, ıslanmak istemiyorum. Görüyor musunuz Elif'in yaptığını? Ay güzel bir şey yaptı ama ya. Çok harika su. Evet. Sizin için neler yapmış. Evet şimdi bakın su tabancasını da aldı. Şimdi sulu şakalara hazır mısınız? Hadi bakalım su doldursun.
Ay. Ay geçen gün yüzme dersinde öğrenmiştim. Böyle yukarıdan takla atıyoruz biliyor musun? Gösterir misin Barbie? Bak şu şekil. Aa, Elif de beni ıslıyor. Bak bak bak. Chelsea sen de biliyor musun? Ay Chelsea bulamıyorum ki. Deniz kızı gördün mü Barbie'nin yaptığını? Evet bu kızlar benden de iyi yüzmeye başladılar. Şu suyun altından. Neredesin göremiyorum. Ay şu şemsiyeyi elimden bırakmam lazım kızlar. Olmuyor böyle. Evet hadi bakalım şimdi. Ay suyun altından ama toplardan bizi görüyor musun? Ay göreceğim göreceğim bakın. Ay sırt üstü yüzüyorlar gördünüz mü? Ha, Barbie seninle beraber top oynayalım ister misin? Tabii ki de deniz kızı isterim. Hadi bakalım Elif yardımcı olsana hadi beraber. Kızlar top oynamak istiyorlar. Ay yeneceğim seni şimdi. Ay dur bakalım ben yeneceğim. Hayır sıçratma üstüme. Aa! Seni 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 yaramaz Elif. Ay o da su tabancasını almış bak bak. Su dolduruyor ona. Gel bakalım Niloyacığım biraz da seninle yüzelim. Ay çok harika. Chelsea gördün mü? Evet evet ben de yapabiliyorum artık. Ben de öğrendim. Bilmiyor musun? Ya gösterir misin? Bak şimdi buraya çıkıyorsun. Şöyle hop suyun. Aa, Niloya. Lütfen çekilir misin? Bak sana çarptım. Tamam tamam Chelsea haklısın. Bak şimdi Elif görüyor musun? Bak böyle buraya çıkıyorsun. Sonra da suyun hop en derine. Ay çıpır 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 yüzüyorsun. Sonra da Elif'i buradan öpüyorsun. Ay Tinky sen ne yapıyorsun ya burada? Ben ne yapayım? Kimse benimle ilgilenmiyor ki. Kendi başıma takılıyorum. Ben onlar kadar güzel yüzemiyorum. Neden öyle diyorsun? Bak şimdi sana da öğreteceğim ben. Gördün mü? Ay çok kolaymış. Evet abarttığın kadar değil. Ay şöyle de. Harika. Ay çok gürültü var ama ya. Evet evet haklısınız. Birazcık gürültülü bir havuz burası.
Ay bakın. Hadi bakalım Barbie'ciğim. Sen de. Ay bak şimdi. Ha, Elif gördün mü? Topların altından gidiyorum ve sana yaklaştım. Elif bütün Barbie'leri yine çıkarmaya karar verdi. Niloya da buna dahil oldu. Şimdi de Tinky'yi de çıkarttı. Kendi bize yüzmesini gösterecek herhalde. Evet. Ay ne buldu Elif?
Pony.
Suyun altında bir anahtar buldu sanırım.
Pony. Pony içinde de pony var.
Ay bakabilir miyim diyecektim ama attı. Onun anahtarlığın içinde pony varmış. Şimdi renkli toplar Elif'e kaldı. Ay saçlarını şöyle çekelim. Elif'in hep yüzüne yapışmış. Şemsiyesini alsın. Ay başına güneş geçti sanırım. Şimdi ay Elif'i göremiyorum şemsiyenin altında. Ay kendini ne yapmış bu? Oo, <laughs> kendi şemsiyenin altında saklıyor. <laughs> Akıllı Elif. Güneşten korumak için şemsiyesini de getirmiş. Hadi yüz bakalım. Havuz havuz dedi. Ay Elif şimdi şemsiyenin altında kaldı, gözükmüyor. Hmm, göremiyoruz Elif'i. Elif burada. Hadi yüzsene.